FETÖ/PDY üyesi olmak suçundan hakkında 6 yıl 3 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan şüpheli, Manavgat'ta polis tarafından düzenlenen operasyonda yakalandı. Şüpheli işlemlerinin tamamlanmasının ardından Alanya cezaevine gönderildi. Manavgat'ta bir okulda önceden din kültürü öğretmeni olarak görev yaptığı öğrenilen Mustafa Ali B., 2016 yılının Ağustos ayında FETÖ/PDY üyesi olduğu gerekçesiyle yakalandı. Polisteki işlemlerinin ardından 16 Ağustos 2016'da suç ceza hakimi tarafından tutuklanan Mustafa Ali B. hakkında Antalya 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde FETÖ/PDY silahlı terör örgütüne üye olmak suçlamasıyla dava açıldı. Mustafa Ali B. dava devam ederken 28 Ocak 2018'de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Antalya 10. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki davada Mustafa Ali B. hakkında FETÖ/PDY silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 6 yıl 3 ay hapis cezası verildi. Kararın kesinleşmesi üzerine yakalama kararı çıkarıldı. Manavgat İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri tarafından düzenlenen bir operasyonla yakalanan Mustafa Ali B. işlemlerin tamamlanmasının ardından Alanya cezaevine gönderildi.